Romantik ve yakışıklı oyuncularımızdan olan Erkan Meriç'i sevenler kanalımızı izleyerek destek olmayı unutmayın. Modellik yarışmasından dizi hayatına gelen iki güzel oyuncu, iki güzel çift ve iki güzel partneri sevenler daha çok oldu. Hala izlemeye devam ediyorlar. Ve güzel oyuncularımız yeniden T V ekranlarına çıkıyorlar. Bildiğimiz gibi Erkan Meriç Savaşçı dizisinde yer alacak. Bakalım Hazal Subaşı hangi dizide oynamaya kabullenecek? Her iki oyuncumuza başarılar, yeni yeni projelerin ardına gelmesini dileriz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.